Süper mega efsane bir vlog çek. İdmana gideceğim. Yarın da Fenerbahçe'nin Mersin'de maçı var. Ona gideceğim. Ona gideceğiz. Ahmet'le gideceğiz idman. Evet, supplementlerimizi alıyoruz günlük. Üşüttüğüm için çok fena osuruyorum. Her hareketi bir iki set çekmeye çalışacağım. Abiden yardım istedim sağ olsun. Son bir soru sorayım abi sana. Sence Fenerbahçe Mersin Spor Kulübü maçını kim alır? Basketbol.
Fener alır yani. <laughs> Böyle bir soru mu olur ya?
Hoş geldin. Hoş bulduk reis. Sana havlıyorum. Malları getirdim.
Evet, malları getirdim.
Ya. Neyse şimdi lateral yapacağım. Alperen abi kaydediyor. Çok fena osurdum. Öyle osura osura dümenden bir set. Neyse omzumu göstereyim.
Kay yukarıda pompa.
Kay yukarıda. İyiyiz ya. Omuzum çıtlıyor duyuyor. Evet, şimdi omuzu yaptık bir şeyler. Hepsini çekemedim. Şimdi koldayız. Şimdi direkt buna geçiyoruz. Pompayı kes, pompayı kes.
Ha. Bu kaç yıldan sonra oluyor?
O da bir kas grubu ya, öyle düşün. Yani kas, sen belki normal çekiyorsun ama ön kolu sen boş çalışıyor musun?
Tamam hocam. Yok.
Gibi. Aynı mantık.
Mantıklıymış hocam.
O da dışarıda vurması için yani.
Teşekkür ederim. Hocam Fenerbahçe MSK maçı kim alır?
Kanka basketbol mu?
Basketbol.
Fenerbahçe alır.
Değil mi hocam?
Çok da bir açıklama.
Değil mi?
Fenerbahçe alır tabii ki canım.
Değil mi hocam?
Yer nasıl?
Oo.
Her yer baklava, ceviz.
Geliyor. Evet, Ahmet'le idman bitti. Sen bu tarafa. Evet, şimdi maç için atıştırmalık almaya gidiyoruz. Kinder alalım mı Kinder? Pahalıdır ama.
Kinder'i ne yapacaksın oğlum? Sahaya hiçbir şey sokmazlarsa ne yapacağız?
Hepsini dışarıda yiyip gireriz.
<laughs> 2 dakika yiyelim maçın ikinci periyodunda gireriz.
Bir şekilde sokmamız lazım abi.
Futbol maçında stadyumlarda arıyorlar üstünü.
Konserlerde de arıyorlar güya da. Geçen ben yana koydum. Kadın ceplerime baktı. Ben başka birisi, tanımadık birisi sandım. Güvenlikmiş. Kadın ceplerime bakarken elini ittirdim, bakmadı. Ben de bilmiyorum güvenlik olduğunu.
Muz.
Bal kabağı alalım.
Nerede şeyi? <laughs> Beyaz yok.
Bak. Dolapta vardır.
Kanka şey, kollarım pamplanmış ya şu an.
Kinder 70 lira. Al eşek çikolata. Aa, M&M alalım. Kesin alıyorum. Abi bu Albeni'nin küçük top top çikolatası var ya. Draje. Var mı ondan? Yok mu? Tamam. Sağ ol.
Ananas.
Ananaslı var.
Ananaslısı mı geldi? Vay. Hadi bunu da deneyeyim.
Onu dene. Diğerini ben aldım zaten. <laughs> 30'a düşmüş ananas. Ben de bunu alsam ya.
Abi Probis var. Yalnız. Maça gidiyorum. Maça geldik şimdi. Bu kadar kişi olacağını beklemiyorum. O millet yukarı tırmanıyordu. Biz niye buradan girdik? Cebimde M&M var. İnşallah almazlar. Girdik. Girdik, efsane. Oğlum Travis Scott çalıyor. Ne iş? Gel. Ananla soralım mı bir E2 girişi yok gibi. Sormadık. O siktir. Hadi be. E2 nerede?
Abi çok iyi ya. Kanka orada bir yerdedir lan. Biz böyle dönemeyiz. Tutamayız. Allah'tan Fenerbahçe tarafına denk gelmişiz. Ha, asansörü ne yapacaksın?
Al, al asansörü ne yapacağım? Götüme sokacağım.
<laughs> Oğlum buraya yürümek için asansör mü?
Flash yedim. Kanka abi.
EF falan.
Burası o zaman.
Bak oğlum ki orada lan.
Hani? Şurada karşıda arkadaşlar anasının amına gidiyorum. Bir basket izleyeceğiz ama. Mevlana yapıyoruz. Koşsak mı lan? Geldik. Nasıl?
Çok iyi kanka, efsane. Şu oyuncu çıkış yerinden falan alabilirdik lan. Orada fotoğraf
Kanka. Bak şurada kulübün şeyleri var. Bu ne ya? Lan zenci. Oh yeah.
şu zenciyle fotoğraf çekilmem lazım. Orada bir zenci olması lazım. Aha bak orada bak.
Fenerli zenci mi?
Evet, Fenerli zenci bak. Şu an Türkiye basketbolunun üstünde.
Fred mi o? Fred.
Bak elinde top vardı.
Kısa lan o.
Bak bıraktı, aldı topu, şut atıyor.
Gördüm gördüm.
Amına koydu. Atamadı lan.
Atamadı. Adam var şeye benziyor, yaratığa benziyor. Uzun ha şu bak. Bak bak. Bak adamın Neyse biz maçın tadını çıkartacağız.
Evet arkadaşlar. Bilgi veririz sonra.
Siz de YouTube'dan izleyin amına koyayım. Ya bu Fener de. Erzispor. Adam çok iyi ya. Çok hızlı, çok hızlı.
Bırakma bırakma. Çok sağlam oynuyor ya.
Oy!
Sayı.
Geldi. Süper. Ersin taraftarı nasıl sıklıyor?
Abi maçı Fener'e kazanacağını değiştirmiyor. Bizim Sara sinirlendi.